Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir programda sizlerin karşısındayız. Evet, ÖSYM engelli adaylara YKS'de ek süre verecek çok çok önemli bir haberi sizlerle paylaşacağız. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı ÖSYM 8-9 Haziran'da yapılacak Yükseköğretim Kurumları sınavında YKS ek süreden faydalanma hakkı olmayan okuyucu ve işaretleyici yardımı alan engelli adayların tamamına 30 dakika ek süre verecek. Serebral palsi nedeniyle %76 oranında engelli olan bir öğrenci kalem tutma, çizme, işlem yapma ve yazma gibi ince motor becerisi gerektiren durumlarda akranlarına göre daha yavaş hareket ettiğini belirtmiş, Kamu Denetçiliği Kurumu'na bu yıl gireceği YKS'de ek süre verilmesi talebiyle başvurmuştu. Evet, biz hemen hemen bütün yayınlarımızda bunu söylüyoruz. Kamu Denetçiliği Kurumu engelli bireylerin engelli hakları yönünden her anlamda yani başvurabileceği bir kurum arkadaşlar. Onu sizlere tekrar belirtmiş olalım. Yükseköğretim Kurulu YÖK 2022'de yayınladığı yönetmelikte engelli öğrencilere ek süre verilmesini kararlaştırılmış ama düzenleme 2024-2025 eğitim öğretim yılına kadar ertelenmişti. Evet, YÖK arkadaşlar yani esasında normalde yani ek süre verilmesiyle ilgili bir karar olmuş. Lakin bunu inceleyen KDK, Kamu Denetçiliği Kurumu, öğrencinin yıl kaybına uğramaması için bir yıl sonra yürürlüğe girecek sınavda ek süre uygulamasının öne çekilmesi yönünde ÖSYM'ye tavsiyede bulunmuştu. Evet, Kamu Denetçiliği Kurumu ÖSYM'nin da öne alınması ile ilgili Denetçiliği Kurumu'na başvuruda bulunsa, yine keşke diyelim EKPSS lisansta bilhassa yine bir ek süre verilme olayı olsa, tabii aklımıza gelmeyen, sizlerin de aklına gelen konular olursa bu videonun yorumuna da mutlaka yapın. Kamu Denetçiliği Kurumu Üzerine ÖSYM sınavda engelli adayların hepsine 30 dakika ek süre verilmesine karar veriyor. Evet, hayırlı olsun. Gerçekten önemli bir karar. Allah razı olsun. Buradaki engelli serebral palsili kardeşimize de büyük bir hayra vesile olmuş ve görüyorsunuz bir adım, küçük bir adım binlerce engelli bireyinin belki üniversite hayalinin gerçekleşmesine vesile olacak. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.